Ha, biz, biz Gökkent'e gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Gökkent'e.
Gökkent'e ne ala, ne alacak?
İçeride çikolata içecek.
Çikolata. Şeker alacak, çikolata alacak. Tamam.
Ne içecek?
İçecek. Bana bir bak bakayım. Bir de dediye bay bay de oğlum. Dediye bay bay bak. Bay bay dediye. Ah.
Bay bay dede.
Aferin, aferin.
Bana abim gitti Gökkent'e.
Aferin Eralp'e.
Ben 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 de
Eralp'e aferin. Dede Eralp'i çok seviyor. Eralp de dedeyi seviyor mu?
Bir de burada Allah Allah bizim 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 evimizde çiçekler büyüdü dedemle.
Eralp dedeyi seviyor mu oğlum?
Evet.
Aferin.
Ana abim çok uzağa gitti.
Evet.
Ben biraz ben böyle gittireceğim.
Öyle mi götüreceğim?
Hı?
<laughs> Götür bakayım. Büyüyünce seyredeceksin sen, tamam mı?
Deyince ben araba süreceğim.
Aferin. Dedeyi de gezdireceğim mi oğlum?
He.
Aferin.
Dede, dede yemek yersen küçük olursun.
Annen... He.
Ben de ben de büyüyorum o zaman.
Evet. Çok yemek yersen çabuk büyürsün. Doğru. Aferin Eralp'e.
Ama ben zaten ta
Bak araba geliyor. Bak araba geliyor. Kıyıya geçecek. Araba geldi mi kıyıya? Şu oğlum bu tarafa gel. Gel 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 gel. Gel ha oradan. Şimdi yürü bakayım.
hem de hem de biz, biz, biz
Oğlum dedeyi de bindirsene, hep sen sürüyorsun la.
ama ama bu sana küçük gelir ya.
Bana küçük mü gelir bu araba?
He.
Aferin. Bir de,
Zaten şurada soldu.
bir bana bak bakayım. Bana bak. Eralp, <laughs> Eralp kaç yaşında şimdi? Eralp dört yaşında.